Herkese merhabalar, ben Yusuf Çağlar. sekiz nokta sekiz santimlik burnunuzla dünyanın en uzun burunlu insanı olduğunuzu, bardaktan su içerken bile zorlandığınızı hayal edin. İşte bu durum Artvinli Mehmet Özyürek'in hayat hikayesi. Merhabalar Mehmet Bey.
Buyurun maşallah, buyurun efendim, buyurun.
iki bin ondan beri Guinness Rekorlar kitabında dünyanın en uzun burunlu insanı olarak bu ismi aldınız ve biz sizi tanımak istiyoruz. Kendi hayatınızdan bize biraz bahseder misiniz?
bin dokuz yüz kırk yedi doğumlu Artvin Yusufeli Yüksekoba doğumluyum. Küçük yaştan beri arkadaşlarımın arasında oyun oynarken yaramazlık yaptığım zaman da olan burnu büyük derdiler, intikam almak için gibi. Biraz tuhafıma giderdi ya, acaba dedim benim burnum hakikaten büyük müdür diye bir aynaya baktım, kendimi keşfettim. Ama ondan sonra biraz tabii ki alıştık bu işlere. Hiç zoruma gitmedi. Fiziği konumlu barışık yaşayan birisiydim. Tabii yıllar boyunca arkadaşlar arasında şakalar falan çok olurdu. İşte senin gibi burnum olsa ben Yeşilçam'dan çıkmam gibilerinden falan espriler çok olurdu. Biraz çay içerken zorlanıyorum. <laughs> Bir günü bir seyahattan dönerken basında okudum ki Rize'de böyle bir yarışma düzenleniyor. Çocukları eve koydum. Ben hemen döndüm Rize'ye, gittim kayda girdim. Yarışmaya başladık. O dönemde ilk yarışmada elli iki kişi arasında uluslararası dereceye girenler Türkiye şampiyonluk bana nasip oldu yani. Tabii ki bu sen birincisin diye bir şey yok. Orada jüri kuruluyor. Sağlıktan, ortopedi, genel cerrah, bürokrasi, sivil toplum kuruluşlarından on taramadan sonra sağlık taramadan geçiyorsun. E, sağlık taramadan eğer e, herhangi bir operasyon ya müdahale bunlar geçerli değil. Guinness de kabul etmiyor. Tabii natürel olarak bizim burnumuz kazandı. Ölçümlerde ilk yarışmada dokuz nokta dokuz olarak ölçüldü benim burnumun ölçüsü. Guinness Rekorlar sekiz nokta sekize indirdi kendi ölçülerine göre. Dünya şampiyonluk yine bize nasip oldu.
Artvin'de de bayağı tanınıyorsunuz galiba.
Artvin'de de bugün tabii ki Artvin'de beni şu kadar bir çocuğa desen şampiyon nerede diye eve getirir veyahut da tarif eder yani.
Evet, şampiyon hoş geldin.
Oğlum hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol.
Şampiyon, şöyle.
Sen nasılsın?
Merhaba. Nasılsın kral? Buyurun. Abi buyur.
Madalya törenlerine Avrupa düzeyinde katıldık. Guinness Rekorlar madalya takdim edildi İtalya, Roma'da. Ee, Avrupa düzeyinde Türkiye'ni, Karadeniz'imi, özellikle çok sevdiğim Artvin'imi, cennet Artvin'imi uluslararası boyutuna taşıdım insan. Dünya basını buraya geldi, Amerika geldi, bilmem ne geldi. Çok çarşılarda, şeylerde çekimlerim oldu. Doğa tabiatları, endemik bitki türleri dünya genelinde tanıttım. Sağlık konularına ışık tuttum. Bu da benim için bir onurdur yani.
Burnunuzun görüntüsünden dolayı sizi rahatsız eden insanlar oldu mu? Bundan böyle rahatsızlık duyduğunuz oldu mu? Yoksa ya ben hep bununla barışıktım, ben mutluydum mu dediniz?
Şimdi tabii ki Bu konuda bazı reaksiyonlar aldım. İnsan var oldukça hayatta birçok sürprizler karşılaşırsın. Ama beni hiç bağlamaz, etkilemez. Çünkü ben arkadaşımı dinlerim. Bu arkadaşımın bana söylediği, bana bir şey yararlı varsa onu örnek alırım. Yoksa öbürleri dinlemem yani. <laughs> Takmam kafamı pek. <laughs>
Hiç daha önceden estetik ameliyatı olmayı düşündünüz mü?
Estetik ameliyat olma hiç aklıma gelmedi be. Beni hiç rahatsız etmiyor. Sağlığımda bir şikayetim yok. Hele bu şampiyonluktan sonra birçok bilim insanları, profesörler seni işte ameliyat edelim, düzeltirim. Ya benim egri yönüm yok ki dedim. Neremi düzelteceksin dedim. Ne gereği var? Ben rahatsız değilim. Falan gibilerinden böyle bir şeyler de oldu ya.
Guinness Rekorlar kitabında olmak sizin için mutluluk verici zaten.
Dünya şampiyonu olmak, böyle bir büyük bir ülkeyi uluslararası tanıtmak herkese nasip olmaz. Biz Türk'üz. Türkiye Cumhuriyeti bu vatanı, bu toprağı, bu bayrağı kolay elde etmedik. Bize altın tepsi içinde sunulmadı. Çok ağır bedeller ödedik. Nice canlar, civanlar verdik. Onun için bizim bu atalarımıza bir borcumuz vardır. Vefa borcumuz. Kimisi şehit olur, kimisi başbakan olur, kimisi bilmem rekortmen olur ama şehit olmadık ama bu vatana hiç olmasa bir uluslararası boyutta bir bayrağımı salladım, ben mutluyum bundan ya. Şimdi her ülkeyi sırayla anons ediyor, işte danslı, manslı falan kıvırmalarla sahneye çıkıyorlar. Ben de bakıyorum böyle, bana sıra gelince anons ettiler işte Mehmet Özyürek Türkiye dedi. Böyle bir nabiz yokladım. Alkışlama az oldu biraz, hoşuma gitmedi. Kalkmadım yerimden. Tercüman geldi, abi dedi seni sahneye davet ediyorlar dedi. Dedim yeğenim dedim bunlara söyle dedim ben Türk'üm. Böyle ufak tefek alkışlamayla ben sahneye çıkmam dedim. Bu sefer İtalyanca anons ettiler herhalde. İşte gracia mracia falan bir şeyler söylüyorlar, anlayamadım ben dillerinden. Baktım ki alkışlama canlandı biraz. İşte kalktım, güzel bir konuşma yaptım. Bayan sonunda bana bir soru sordu. Dedi ki acaba dedi beyefendi dedi öpüşmekte bir sorun yaşıyor mu diye. Tercümana dedim ki la dedim yeğenim bak dedim bu hanımefendiye söyle dedim ben buradayım dedim. Medeni cesareti var ise gönüllüyse hemen dudaktan kapışalım dedim. Bir durakladı, sessizlik durdu. Hazırlandı da dedim eğer bayan öpüşürse biz de hazırız yani. Baktım bir adım attı böyle bayan falan dedim buna geliyor herhalde dedim. Ben de hazırlık yaptım o ki. Dedi no no dedi iyi öpüştüğünden eminim dedi. <laughs> Öpüşemedi.
İnandı yani.
He, korktu. O zaman Avrupa'yı burun farkıyla solladım.
Evet, Roma'yı titrettik yani.
Burnunuzun iri olması, büyük olması sadece sizde mi var yoksa böyle ailenizde de başka insanlarda var mı? Genetik mi?
Şimdi bu genetik. Babamda da biraz var idi, amcamda da var idi. Galiba bu irsi olarak geliyor.
Normal bir insana göre daha iyi nefes ve koku alabiliyor musunuz? Yoksa tam tersi bir nefes darlığı gibi şeyler oluyor mu sağlıksal açıdan?
Şimdi nefes alma konusunda bir şikayetim yok. Koku basira gelince de biraz farklı oluyor yani. Belki ben herkesten önce koku alıyorum herhalde biraz da.
Konu konuyu açınca Mehmet Özyürek bizi doğup büyüdüğü evine götürdü. Abi bu nasıl bir şey?
Geç geç korkma. Bu köprüleri ben çok yaptım ya. Burası Sırat Köprüsü. İşte bu gördüğünüz babamın evi burası. Burada doğduk, büyüdük. Buralarda yetiştik.
Manzarası müthiş.
Selamun aleyküm hepinize, misafirim anne babamıza. Allah gani gani rahmetler ihsan eylesin cümle geçmişlerimize. Güzel anneciğim yatıyor burada, babam yatıyor, geçmişlerimiz yatıyor. Güzel anneciğimin mezarı burası. Allah gani gani rahmet eylesin. Canım annem yatıyor burada. <laughs> Evet. Esas dede evimiz burası. Ha bu karşıda yıkılan ev var. bin dokuz yüz kırk yedi doğumluyum. Bu köyde doğdum, bu köyde var oldum. Yöremizin doğa, tabiat ve endemik bitki türleri en güzelini bağrında barındıran bir yerdir burası. Dünya bilim insanlarına da sesleniyorum. Burayı bir incelemeye alınmasını özellikle rica ediyorum. Gelmelerini ve ziyaret etmelerini tavsiye ediyorum. Gençlere nasihatım var. Gençler bizim en güzel değerli varlıklarımızdır. Onlara bir an önce biz kendilerine sahip çıkalım. Onlar da yöresel, sosyal ve kültürel etkinliklerimize de sahip çıksınlar. Bir toplum var olduğu sürece etkinliklerin büyük etkisi var, kültürlerin etkisi var. Bunları kendileri unutmamalarını rica ediyorum. Mutlaka eğitim, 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 kültür.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yurt içi ve yurt dışındaki video projelerimi artık kendi kanalımda yayınlayacağım. Yerinizi almayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Ben Yusuf Çuhadar.
Yaşlı gözlerimden kanlar akıyor. Hayat sen ne çabuk harcadın beni. Harcadı beni.
Abi sende de ses varmış ya maşallah.
<laughs>